Çiko, senin de mi canın sıkıldı? Gel seni biraz gezdireyim. Ben seni arabamı bindireyim, sen yorulma.
Ice cream! Ice cream! Ice cream!
Aa, dondurmacı! Çok güzel görünüyorlar. Neli dondurmalarınız var?
Böğürtlenli, limonlu, çikolatalı ve çilekli var.
Ben bir tane çilekli dondurma alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Çok güzelmiş. Çiko, sen de ister misin? Çiko! Çiko!
Tamam tamam, ağlama. Çiko'yu bulmana yardım edelim. Gel arayalım.
Sağ ol, yardım ettiğin için çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Çiko'yu bulamadım ya. Çok korktum, beni bıraktın sandım. Buradaymışsın.